2023'te zaten emekli hiç zam alamamış. Hiç zam alamadığı için ciddi bir buhran içinde. 7,5 milyon TL maaş alan insanlara bir de ÇKS kayıt nedeniyle özellikle Rize'de, Trabzon'da, Giresun'da, Ordu'da fındık, çay, tütün, hatta Mersin'de limon neyse Antalya'daki bütün üreticilerimiz bu ÇKS kayıt nedeniyle alamadıkları bu 5000 TL yüzünden inanılmaz kızgınlar, hırslılar, bunu vermenizi istiyorlar. Ve bu haklarıdır. Bu düzenlemede de bir yanlışlık var. Şöyle bir yanlışlık var. Bakın İstanbul'da sadece emekli olduğu halde büyük mülkleri olan insanlar bundan yararlanabilecekler. Ama Güneysu ilçesinde bir dönüm çaylığı var. Bunun yarısında maliyetini harcayan bir çiftçi alacağı 5 bin lirayı 2 bin lira aldığı yüzünden alamayacak. Burada büyük bir dengesizlik var. Bu dengesizliğin mutlaka giderilmesi lazım. Dul ve yetimler mesela benzer biçimde 3750 TL alıyorlar. Bu insanlar 1250 TL alan şey var, yetimler var. Yani bunların çay cüzdanı var diye bu insanlar bu 5000 TL'den yararlanamayacak. Böyle bir fırsat eşitsizliği olamaz. Bunu düzeltmemiz lazım.